Merhaba arkadaşlar. Bu cihazlarımız da yine Hatay Arsuz'dan geldi. Bu cihaz su almıştı ve kasa bu bölgeden yalama olmuştu. Cihazın tamir ve bakımı yapıldı. Kasası çıkma bir kasa ayarlandı. Şu an cihaz normal çalışması gerektiği gibi çalışıyor ve aktif. Yine bu Xstar D06'mız. Bunda da su alma vardı. Bundaki su alma müşteri kaynaklı. Buradaki O-ringlerden su almış. Bu da aynı şekilde tamir ve bakımı yapıldı. Ayrıca iki cihaza da orijinal düğme takıldı. Bu şekilde cihazlarınız varsa yardımcı olurum. Bilginiz olsun.